Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok çok kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Modelimiz hem çok zarif hem de çok kolay bir model olacak. Dilerseniz hemen şöyle ben size ipimden bahsedeyim. Şöyle tiftikli bir ip kullanacağım. Alize Angora Gold. Tığ numarası olarak da 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Modelim dediğim gibi güzel, çok şık bir model olacak. Ben şöyle hemen ipimi yanıma aldım ve modelimizin yapımına dilerseniz başlayalım. Şimdi en alt kısımda yine bir miktar zincir hazırlayarak modelimize başlıyoruz. Zincirlerimi hazırlarken de sizlerden minik bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım. Biraz fazla zincir çekeceğim çünkü modelim alt kısımda zincir istiyor çünkü. Fazla kalan zincirim olursa da makas yardımıyla kesip attığımız için herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladıktan sonra hanımlar ilk sırayla başlayalım. Şimdi burada birinci değil ikinci zincirime giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir tane sık iğne. Yanındakine sık iğne. Bu şekilde sıralı 5 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3 zincirimi çektim. 3 tane zincirimden sonra ileriye doğru gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirime giriyorum. Buradan şöyle bir tane ilmek uzatıyorum. Bu 1, 2, şöyle ipimi de biraz açayım. 3 ve 4. 4 tane ilmek çıkardım. Hepsini birden kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı zincirimden tekrar ikinci trabzanımı yapıyorum. 2, 3 ve 4. İkinci fıstığımı yaptım. 1, 2 zincir. Aynı şekilde 4 tane ilmek toplayıp üçüncü fıstığımı yapıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. Tekrar 2 tane zincir ve aynı zincirin içinden Diğer fıstığımı yapıyorum. Toplamda 4 tane fıstık yapmış oldum. Şimdi 4 tane fıstığımı tamamladıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi buradan yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya gidiyorum. Bir tane sık iğne. Yanındakine sık iğne yapıyorum. Yanındakine sık iğne. Bu şekilde toplamda 7 tane sık iğne yapacağız. Kaç tane oldu? 5, 6 ve 7. 2 tane zincir çekiyorum. Ve şimdi buradan yine 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya gidiyorum. Ve yine 4 tane ilmek çıkartıyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi çıkardım, kapattım. Arada 2 zincir. Şimdi burayı da yine ilk modelde yaptığımız gibi toplamda 4 tane fıstık yapacağız. 2, 3 ve 4. Bakın aynı şurada yaptığımız gibi fıstıklar yapacağız. Ben buradaki fıstığımın yanına 2 tane daha fıstık yapıp geliyorum. Şimdi bakın buradaki fıstığımı da 4'e tamamladım. Sizler ne yapacaksınız? Modeli ilerletirken başta 5 tane sık iğne yaptık. Ortada 7 tane sık iğne yaptık ya. Siz sürekli 7 sık iğne 4 fıstık, 7 sık iğne 4 fıstık şeklinde ilerleyeceksiniz. En son sırayı kapatırken de 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirden başlayacaksınız. Ve başta yaptığımız gibi 5 tane sık iğne ile sırayı tamamlayacaksınız. Ben de şimdi burada sıramı tamamlayacağım. 5 tane sık iğne ile ilk sıramızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Döndük. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Baştaki 2 tane sık iğneyi bırakıyorum. Son 3 tane sık iğnenin tepesine 3 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi. Şimdi birinci ve ikinci fıstık değil, ikinci ve üçüncü fıstığın ortasından girdim. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane yine fıstık yaptım. 1, 2. Tekrar 1, 2, 3, 4. İkinci fıstığımı yaptım. 2 zincir. Şimdi buraya da yine 4 tane fıstık yapıyoruz.
1, 2, 1, 2, 3, 4. Bakın tam bu ortadan 4 tane fıstığımızı yapmış olduk. 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi 7 tane sık iğnemiz vardı. 3 tanesine sık iğne yapıyorum. Ve buradan 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bir sık iğne atlıyorum. Diğer 3 tane sık iğnemin tepesinden de sık iğne yapıyorum. Yani ortadaki sık iğneyi pas geçtik. Kenardaki 3'er tane sık iğneye sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aldım ipimi. Yine bakın tam ortadan. Ortadaki boşluktan 1, 2, 3, 4 tane ilmek topladım. 2 zincir. Tekrar. İkinci fıstığımı yaptım. Burayı da yine toplamda 4 tane fıstık yapacağız. Ben burayı 2 tane daha fıstık yapıp geliyorum. Şöyle bir görüntümüz olacak. Şimdi bakın 2 tane fıstığımı da yine tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi burada da 5 tane sık iğnemiz var. Buradan baştaki 3 tane sık iğnenin tepesine sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir, bir tane sık iğne atlıyorum. En baştaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Hatta bunu tek kanadına yaptık herhalde. Şöyle 2 tane kanadına yapacağız. Evet. Bu şekilde. Şimdi döndürdük modeli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 defa tığımı ipimi doladım. Buradaki yapmış olduğumuz zincir boşluğuna giriyorum. 2, 2, 2 ve 2. 3 defa sarıyorum. Tekrar 2, 2, 2 ve 2. Uzunca trabzanlar yaptım. Zincirimle beraber 3 tane olmuş oldular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Şimdi burada da yine birinci değil, ikinci boşluğa giriyorum. Buradan 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. 7 tane zincirimin ardından 3 defa tığımı ipimi doluyorum. Burada da boşluğumuz var bakın. 3, 3, ortada zincir boşluğumuz var. 2, 2, 2 ve 2. 3 defa sardım. Tekrar ikinci trabzanımı yapıyorum. 2, 2 çıkarak. Ve üçüncü trabzanımı yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Fıstıkların tam ortasındaki boşluktan 3 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 defa sarıyorum. Bakın burada da zincir boşluğumuz var. Buradan da 3 tane trabzan yapıyorum. Buradan da trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi diğer sırayla devam ediyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi bir defa doluyorum. En son yaptığım trabzanın tepesine giriyorum. Bir tane ilmek çıkardım. 2, 3 ve 4. Hepsini birden kapattım. 1, 2 zincir. Tekrar aynı trabzanımın tepesinden 1, 2, 3 ve 4. İkinci fıstığımı yaptım. Şimdi bu ikinci fıstığımdan sonra bir tane zincir çekiyorum. Şimdi şurada 7 zincirimiz var ya, burada da 3 tane trabzanımız var. Zincir boşluğuna giriyorum. 1, 2. Sık iğnelerimin tepesinden de 3 tane sık iğne yapıyorum. Diğer zincir boşluğundan da 1, 2. Şimdi hanımlar burada 2 tane sık iğneden sonra bir tane zincir. Tığım ipimi bir kere doluyorum. Şimdi şurada ortadaki trabzanımızın tepesinden 1, 2, 3, 4 tane ilmek çıkartıyorum. Fıstığımı yaptım. Tek seferde kapattım. İkinciyi yapıyorum. Buraya da yine bu trabzanın tepesine de ne yapacağız? 4 tane fıstık yapacağız. Tam ortadaki trabzandan. 2 zincir. Son fıstığımı yapacağım buradan. Şurayı şöyle kıvıralım. 2, 3, 4. Bir tane zincir ve bakın burada yine 3 tane sık iğnemiz var. Zincir boşluğundan 2, 1, 2, 3, 1, 2 ve buradan da ne yaptık? Toplamda 7 tane sık iğne yapmış olduk. Bir zincir. Ve şimdi buradan yine bakın en son Hatta bu ikinciden yapabiliriz bunu. Zincirden yapmayalım. İlmek çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi topladım. Bir tane fıstık yaptım. 2 tane zincir. Aynı trabzanın tepesinden ikinci fıstığımı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 2 defa ipimi doluyorum ve buradan trabzanın tepesinden 2 2 çıkıp bir trabzan yapıyorum ve bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi diğer sıramızda devam edeceğiz. Şimdi hanımlar, ne yapmış olduk? Modeli kaydırmış olduk. Bakın kenarlarda tam modelimiz var. Pardon, yarım modelimiz var. Ortada tam modelimiz var. Şimdi buraya yarım modele devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Şimdi burada bir zincir boşluğumuz oluştu. Buraya girdim. 1, 2, 3, 4 tane ilmek topladım ve kapattım. 2 zincir. 1, 2, 3, 4 tane ilmek topladım ve ikinci fıstığımı da yaptım. Şimdi şurada ne yapmıştık? Bakın modelin yani fıstığın üzerine fıstık yapınca 5 tane zincir çekip aşağı inmiştik. 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyorum? Birinci sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne. İkinciye sık iğne, üçüncüye sık iğne. Ve ortada iki tane zincirimizi çekiyoruz. Ortadaki sık iğneyi boş bırakıyoruz. Sondaki 3 tane sık iğneye de 3 tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi burada yarım model yaptık ya, burada buraya tam model yapıyoruz. Şu sırayı yapıyoruz yani. 1, 2, 3, 4, 5. Tam bu ortadan bakın birinci, ikinci, üçüncü, ikinci boşluktan 4 tane fıstık yapıyoruz. Birinciyi yaptık. 2 zincir çektik. İkinciyi yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Toplamda buraya da ne yapacağız? 4 tane. 1, 2, sonuncuyu yapıyorum. Burayı da tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5. Ve burada da bakın 7 tane sık iğnemiz var. Kenardakilere birer tane, 2 zincir, ortada bir boşluk bırakıyorum. Ve diğer 3 tane sık iğneye de 3 tane sık iğne yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şuradaki boşluktan, bakın buradaki boşluktan 2 tane fıstığımı yapıp dönüyorum. Şimdi 2 tane fıstığımı yaptım. 2 tane fıstıktan sonra 2 tane zincir çektim. 2 defa doladım ipimi ve buradan 1, 2, 2, 2 uzunca bir trabzan yaptım. Şimdi şu ipimi yine biraz daha açmam gerekecek. Burada bir tane zincir. Zincir boşluğuna giriyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğne yapıyorum. Ve ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi 3 defa doluyorum. Burada yapmış olduğum yine zincir boşluğundan 2 2 çıkarak dörtlü trabzan yapıyorum. 3 defa doladım. 4 defa da çıktım ikinci trabzanım. 3 defa doladım. Yine 4 defa da çıktım üçüncü trabzanım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne yapmıştık burada bakın. Tam ortadan şurada yarım model yaptık ya bakın. 7 zincirden sonra ortadan yani şuradan sık iğneler yapmıştık. 3 sık iğne de buradan. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 defa sar. Burada da bakın zincir boşluğumuz var. Buradan yine 4 tane 4 kere de çıkıp 3 tane trabzanımı yapıyorum. 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve şimdi burada da bakın zincir boşluğumuz var. Fıstığımızın yanında zincirimiz var. 1, 2 ve buradan da 3. 3 tane sık iğnemi yaptım bakın. Modeli bu şekilde tamamladık. Modelimiz aslında şu anda bitti. Ama modeli tekrar modelin üstüne nasıl kuracağız hemen size onu göstereceğim. Şimdi şuradaki zincir üzerine yaptığımız sırayı burada model üstüne yapacağız. Burada neyimiz var bakın? 5 tane sık iğne ilk başta. Bir tane zincir. Baştaki sık iğneden başlıyorum. Hepsinin tepesine sık iğne yapıyorum. 2 tane sık iğne de zincir boşluğundan. Ne oldu? 5 oldu. Sonra ne yapıyorduk? Bakın burada 2 tanecik zincir çekmişiz. Burada 2 değil de 5 de çekebiliriz. Sanki 5 çekince daha böyle bir rahat oluyor. Şöyle bakalım.
Burada fıstık yaparken 3 tane. 3 tane zincirimi çektim. Ben bunu 5 yapacağım. Bir kere doladım. Bakın buradaki tam ortadaki trabzanın tepesine. 1, 2, 3 ve 4. Kapattım ilk fıstığımı. 2 zincir. Tekrar ikinci fıstığımı yapıyorum. Bakın şurada yaptığımız 4 fıstık bu. Burada modelin üzerine kuruyoruz. Tekrar 2 zincir. 1. İpim gelmek istemiyor. Yeni olduğu için <laughs> poşeti gelmek istemiyor. 2 tane zincir. Dördüncü fıstığımı da buraya yapıyorum. Yani şuradaki fıstığı yapmış olduk. Şimdi bakın burada ne var? 7 tane sık iğnemiz var. Onu da nasıl yapıyoruz? 5 tane zincirimi çekiyorum. Bakın burada 3 tane sık iğnemiz var. Fıstığın tam tepesinde. Yanına giriyoruz. 2 tane sık iğne yapıyoruz. Fıstıkların tepesinden 3 tane, 1 ve 2. 2 fıstığımızı da buradan yaptığımız için bakın 7 tane fıstığımız, pardon, 7 tane sık iğnemizi tamamlamış olduk. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradaki fıstığımızı da bakın, şuradaki fıstığımızı da buradaki trabzandan yapıyoruz. En son fıstıktan sonra ne var? 5 tane sık iğne. Onu da bakın burada 3 tane sık iğnemiz var ya, 2 tanesi boşluktan, 3 tanesi buradan. Yani 5 tane sık iğnemizi de buradan yaptıktan sonra döndüğümüzde artık zaten modeli kurmuş oluyoruz ve diğer sıradan devam edip sıramızı ilerletiyoruz. Şimdi modelimin anlatımı bu kadar. Bu şekilde duracak ve ben sizin için bir de geniş parça hazırlamıştım. Hemen onu da isterseniz sizlerle paylaşayım. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde görünecek. Diğer tarafı da böyle. Her iki tarafta da model kurduğumuz için hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Modeli iki taraflı da kullanabilirsiniz. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.